Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hayatta Kalma serisinin 10. bölümündeyiz. Geçen bölümde End yağması yapmıştık. Evet arkadaşlar, bölüm arasında şu şekilde bir fener yaptım. Fener niye burada diye merak ediyorsanız biraz kazı işiyle uğraştım ki yeni sistemi ve sandık odasını yapabilelim diye. Biraz ses kısalım. Burası iyidir. Bu kadar bir alanı kazdım. Şu kadar da eşya çıktı işte. Sandık odasına şimdi başlayacağım. Böyle Elytra'yla bile gitmesi bayağı sürüyor. Buraya öncelikle bir kapı yapacağım. Giriş falan ayarlayacağım.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hemen neler yaptığımı göstereyim. Önceki sistemler olan evimizde yaptıklarımızın aynısı. Biliyorsunuz ki evin yakınında bir demir farmı vardı. Ve evin içinde bir sandık odası vardı. Ve şeker kamışı farmı vardı ama şeker kamışı farmı kısmını daha bitiremedim. Şu şekilde bir kapımız var. Bu şekilde açılıyor. Burada bir tuzak kancası ve sistem var. Bu şekilde de kapanıyor. Girişte hemen böyle bir koridor karşılıyor bizi. Buraya da değişik farmlar, sistemler yapabilirim. Hemen aşağıya iniyoruz. Burada bir ara kat var. Buraya da farklı şeyler yapabilirim. Burada ise sandık odamız var. Sol tarafta ayırıcı sistemler var arkadaşlar. Şu şekilde. Sonra burada bir sandığımız var. Demir sandığı. Bu demir sandığına demir farmından eşyalar geliyor. Ama o taraftaki demir farmından değil, bir yeraltı demir farmı yaptım. Şu şekilde buraya bir gizli kapı koydum arkadaşlar. Burada da şeker kamışı farmımız vardı. Burayı yıktım. Eski evle ilgili hiçbir şeyi ortalıkta bırakmadım. Şöyle göstereyim. Buraları da yıktık işte. Sonra buraya bir kapamak için yer kurdum. Şu şekilde bıraktım buraya. Belki sonra başka bir şey için kullanırız. Bu şekilde kapatalım. Hızlı kazma olduğu için de çok hızlı bir şekilde kazabiliyoruz. Buraları bir kapatalım. Bu şekilde ilerleyelim. Gördüğünüz gibi burası normal bir sistem. Sistem falan da yok. Sandık odası normal bir. Burada ufak bir sistem var. Burada şurada göstereceğim. Oradan gelen demir farmından gelen eşyalar en başta gül ve demir olmak üzere ikiye ayrışıyorlar. Bunlar tabi ayrışmamış. Sıkıntı olabiliyor arada. Bunları da çözeceğim. Bu şekilde kemik tozu var mesela burada. Buradan da diğer sandık sistemine geliyorlar. Bu şekilde basit bir sistem yaptım arkadaşlar. Buradan da güller de hemen dönüşüyorlar kemik tozuna. Buradan da arkaya çıkış var tabii ki de. Sonra buradan gidelim. Burada bir hunili fırın sistemimiz var. Bu şekilde basit bir fırın sistemi. Burada ise ayrıştırma sistemimiz var. Şu şekilde öbür taraftan gideyim, öyle göstereyim size. Mesela uzun bir kazı yaptık arkadaşlar. Uzun bir kazı sonucunda geleceğiz. Mesela şöyle göstereyim size. Taş, kırık taş, çimenli toprak. Bunları kazı sayesinde elde ettik. Mesela buraya atıyoruz arkadaşlar. Burada da inanılmaz bir çekim gücü var hunili vagonlar sayesinde. Bu şekilde arkadaşlar zaten fırlatıcının sesini duyuyorsunuz.
Şu şekilde bırakıcının daha doğrusu. Çimenli topraklar vesaire artık ne attıysak bu şekilde çıkıyorlar. Bu asansör sayesinde yukarıya çıkıyorlar. Buradan ilerleyip şu şekilde şuradaki sandığa gidiyorlar. Bu sandıktan huniler yardımıyla da ilerliyorlar. Şu şekilde ayrıştırılıyorlar. Bu şekilde de en son ayrıştırılamayanlar, kaçırdıklarımız buraya gidiyorlar. Mesela ruh toprağına ayırmamışım. Bu şekilde bir sistem var. İçlerine hunilerin ender incisi koyuyorsunuz. Sonra şeker kamışı istiyorsunuz mesela. Ondan en az bir 16 adet koyuyorsunuz. En fazla da 17 adet koyun. Çünkü fazlasını aşarsanız bu redstone sistemleri diğer ayırıcılara sinyal göndermeye başlıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi geliyor buraya malzemeler falan. Nether portalını da şimdilik buraya aldım ama ileride daha iyi bir yere alabiliriz. Geçmeye gerek yok. Size demir farmını göstereyim. Şu anda büyü masası için bir yer yapmadım. Veyahut da iksirler için çok farklı yerler yapmadım. Şimdilik sadece temel ihtiyaçlarımızı karşıladım. Ve buraya da bir demir farmı yaptım. Tabi çalışırsa size gösteririm. Bu demir farmı da havaya yaptığımızın aynısı şöyle çalışıyor. Sadece bu alanda spawn oluyor. Iron golemler. Burada hani yer vardı aşağıya giden. Burayı da kapattım. Hemen bunu da halledelim. Yoksa buranın içerisinde doğuyorlardı. Bunu ayarladım. Bu şekilde buraya da belki cam falan koyarız diye burayı bıraktım. Böyle de büyük bir alanımız var. Şu anda ilk önceliğimiz şeker kamışı farmı. Hemen onu yaptıktan sonra da şey için, gunpowder için, barut için bir mob farmı yapmak istiyorum. Şu anda şöyle barut durumumuza bakalım. 10 adet barut var ve sürekli havai fişek kullandığımız için de ne yazık ki bu barut bitmekte. Bu kadar da sugar cane'imiz var, o farmdan kalan. Ama yine buraya şeker kamışı yerine sugar cane'leri toparlayacak bir farm yapıp o sandığın içerisine koyacak şekilde ayarlayacağım. Şöyle göstereyim. Gayet de başarılı bir farm. O demir farmı. Aynısını buraya yapmamın sebebi orası artık sandık odamızdan uzak kaçtığı için artık ne yazık ki orası çalışmıyor ama kırmayacağım. İleride belki build yaparız oraya bir depo şeklinde veyahut da başka bir şekilde değerlendiririz. Şimdilik şuraya fener de kurdum bu arada. Tür kesip. Gayet de işe de yaradı. Güzel oldu, tatlı oldu. Kapı sistemini de göstereyim size.
Bu şekilde buraya bastığınızda kapı açılıyor. Buraya bastığınızda da kapanıyor. Nasıl yapıldığını da göstereyim. Hemen şöyle şuradan geçeceğiz. Buraya gideceğiz. Biraz daha gideceğiz. Zaten çok büyük bir sistem yok. Şu şekilde bir sistem arkadaşlar. Şurada fırlatıcı falan da var. Değişik bir sistem. İnternette bulabilirsiniz benzerleri de. Bu şekilde şuradan aşağıya inelim. Burası zaten sandık odamızın olduğu yerde. Şöyle bir tabanı var. Bir o kadar da üstü falan var. Bu şekilde ayarladım. Burada da gördüğünüz gibi ayrıştırma sisteminin eşyaları bitmiş. Evet, güzel. Tek bilmeniz gereken arkadaşlar, eğer bu sandık dolarsa ayrıştırma sistemi bozulmaya başlıyor. O yüzden bu sandıkları elinizden geldiği kadar büyütün ya da şalkırlara koyun benim gibi. Taşı mesela bir sürü kalmışım. Şalkırlara koyuyorum ve köylülere gidip satıyorum. Bu şekilde yaptım. Şuraya da bir yatak koydum. Gerektiği zaman uyuyorum ama buraya bir yatak odası falan da yapacağım. Güzel bir yer yapacağız burayı. Şimdilik bu şekilde bir gelişimlere açık bir merkezimiz var. Burayı da büyüteceğim. Bence güzel oldu. Ben beğendim. Siz de fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.